Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e, Ölü Raylar'ın ikinci bölümü çekiyoruz. Bugün yanımda Kapibara kafalı. Kendini tanıt.
Merhaba.
Bir de Kapibara'ya binmiş bir eleman var.
Merhaba.
Götüme sokmak istiyor ama ben de ona sokuyorum.
Arkadaşlar ben bugün bu sokmaya geldim.
Kanka bak, ölürsem ölürsen acımam. Her neyse. Başla. Hop. You never some come.
En son gördüm.
Ha yüze bak Allah aşkına. <laughs>
Bera yok mu?
Ya tuvalette koşarken arkama bakınca böyle bir bakarsın, yemin ediyorum aşırı korkardım. Geliyorum kanka. Ben de biraz geç geliyor da.
Yoksun.
Dediğim ki onlar bende var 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 var. Kanka altın plaket bende olsun. Bütün paralar bende olsun. Bak kim kim sattı onu?
Ben
Tamam, Ali sattıysa okey. Ama Emo da satsaydı kızardım. Neden? Çünkü kanka sen pek iyi oyunu bilmiyorsun yani. Yani.
Neyi satsam?
Ben de ben de bildiğimi e, iddia etmiyorum ama şey, garanti olarak söyleyebilirim ki Ali bizden daha fazla biliyor.
Kim?
Ali.
Biliyorum.
Tut şunun ucunu döşeyelim. Kanka koyma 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 kanka koyma koyma yeterli. Yeterli yeterli.
Kaptan konuşuyor.
Kanka onu sabitle koy, sabitle artık.
ya koyalım ya.
Yok kanka fullenme, fullenmesin. Böyle yere yarıdayken atarık. Yarıdayken atarız.
Bakıyorum.
Daha fazla verimini alırız. Hayır hayır kanka, daha fazla verimini alırız.
Öyle değil, ilerle.
İlerle ilerle. Kanka ben sana dur diyeceğim. You never see coming. Sağ dur dur dur. Sağdaki dur. Dur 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 durmaya başla, durmaya başla. Ee, saldırma ekibi girsin. Kanka bir şey, ben vuruyor mu? Ben de kürek gözükmüyor da.
Tamam. Benim
Kanka ben alayım, ben alacağım, ben alacağım, sen sakin ol. Oğlum zombi yok ki. Ha varmış. Siz bir tane mi?
Ben o bu ya nerede?
Oğlum nerede ne?
Arkadayım. Evet arkadayım.
Oo okey.
Eve çevirek kanka burayı.
Ha ben de kasması çok güzel olacak.
<laughs> Adama bak ya. Koy şunu şöyle. Kafasından astım oğlum adamı. Bir şey ne var? Ha bunu sat. Bunu yak. İyi, biliyorum işe yarıyor ama biz o kadar şey yapamayız. İlerliyorum.
Dur.
Mal.
Lan sandalyem nerede? Oğlum sandalyem
Bero ben sürüyorum.
Lan!
Kanka Ali.
düştü.
Ali tutayım.
Kanka.
Ali sürüyor.
Kanka daha akşam bile değil. Kanka beni niye bıraktınız lan? Ayıp o. Ayıp. İlerle ilerle. Bu benim arkadaş. Bu benim arkadaş. Bu benim arkadaş. <laughs> Biraz fazla kilo aldı ama boş verin.
Kanka
İlerle ilerle düşer düşer. İlerle düşer o. İlerle düşer o. Gerizekalı mısınız oğlum? Bırak kanka ilerle, o düşecek o. Düşecek o, merak etme, düşecek o. Düşecek o. Düştü. Bas. Bas, arkana bakmadan bas.
Bak piç.
Kanka bu oğlum daha akşam değil ki, nasıl geldi?
Bilmiyorum ben.
Bilmiyoruz vallahi.
Kanka herhalde kestirmesi kullanmış.
Bir anda evrimleşmiş galiba. Burada kanka sizde hava güneşli değil mi? Sadece bende değil yani.
Evet. Evet evet.
Kanka bir bak, yürüsene bir. Yürüsene bir. Dur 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 kanka dur dur dur. İyi şeyler vardı bunda diye hatırlıyorum.
Ben bilmiyorum.
Her bir şey. Kanka sen öldür kanka, ben sen öldürsen benim kürek gözükmüyor ya.
Bizde gözüküyor.
Kanka bende gözükmüyor işte bak.
Evet.
Ha var var vurabiliyorum, tamam vurabiliyorum. Kanka bana sal, bana sal. Aldım ben bunu. Kanka ölüleri, kanka ölüleri bana salın.
Beyler vagon mu?
Bak gör, gördün mü? Kanka ölüyorum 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 ölüyorum. Malsınız. Kanka Ali vallahi billahi sattı kanka. Ali vallahi billahi sattı.
Oğlum o saatte sen nereye gittin?
Kanka dibindeydim, sen gittin saldırmak yerine kaçtın.
Kaçmadım oğlum.
İnşallah ben bir dakika kanka.
Kaçmadın mı? Ka kayıtta da görürüz. Kayıtta da görürüz. Kayıtta göreceğiz oğlum.
Kanka kömürler var. Ben Bero'yu aldım.
Kayıtta göreceğiz oğlum. Oğlum sallama sallama oğlum sallama. Kanka video daha da bok gibi yapıyorsun ha.
<laughs> Ben
<laughs> Kapı beni al.
Sabitledim seni. Al dedim.
Tamam koşun.
Ali hızlı gel.
Beyler dolunay dolunay beyler dolunay.
Ali hızlı gel.
Ali koş koş.
Geldim.
Kanka bu arada bana bandaj alacaksınız. Özellikle Ali alacak.
Yo sen beni canlandırman.
Kanka sen beni bilerek öldürdün ama.
Bilerek öldürmedim diyor.
Bak kayıp da bilerek öldürmediğini görürsen affedeceğim. Ama gördüm oğlum kaçtın lan. Şey, bir de canım fulldü lan. Yardım et diyorum adam evden çıkıyor.
Kaynar keserim. Atarım burayı.
Bakamıyorum ki. Bakmam için ay, yıllar sürüyor. Ne oluyor oğlum? Üstüme ne oldu? Bir şey mi geldi?
Yo ben kürekle vuruyorum sana.
Putperest.
Bak. Vurma bak.
Bugün bakarsam çok iyi olacak. He he çok az kaldı, çok az kaldı. Çok az kaldı, yapabilirim. <laughs> Yapabilirim. Yapabilirim.
on bin olacak.
Evet.
Ha Emo'yu görüyorum sonunda. Hadi. <laughs> Yapabilirim.
Yavaşla.
Kanka bura güvenli mi?
Yapabilirim. Allah kaldım kaldı. Barbie yardım eder insan. Aa, aa, aa.
Ama kim parasını öder ya?
Kaldım. Kanka adam şerif de beni kesmeye çalışıyor.
Gel.
Ben niye burada kaldım? Ayıp değil mi arkadaşlar?
Bandaj on lütfen.
He he ayıp değil mi? Oğlum ay, göremiyorum. Yardım edin.
Ali.
Yardım.
Kanka bandaj burada.
Oğlum versenize ben kendime mi basayım amına koyayım? Bakamıyorum bile. Dön Allah rızası için ya.
Kanka sen niye kömürledin? Bandaj on lira.
Kanka Ali Batu'da para var ama almıyor işte.
Alacağım ama sen beni kaldırırsan.
Kaldıracağım ya.
Kanka Allah aşkına ben çıkacağım ya. Hadi dönebilirim. <laughs> Dönebilirim.
Kendini iyileştir.
Ne oluyor? Kendime mi basayım? Adam benden açık geçiyor C.
Berat.
Küreğimi kim aldı?
Adam yerde.
Küreğimi verin lan.
Oğlum küreğin yok olsun sen.
Hepsi Ali yüzünden.
Hadi.
İlerle ilerle sen boş ver ilerle.
Zombi savaşı.
Kanka dur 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 kanka dur. Arkada köy var. Arkada köy var, gel gel. Ha yok lan köy yokmuş. Köy yokmuş köy yokmuş ya.
Bero gel.
Oğlum arkada köy olsaydı bütün zombileri buraya çekseydik, çekseydik ya.
Yürü be.
Ha kömür aldın değil mi lan? Mırttım. Mırttım. Hadi ilerle.
Param yok ki.
Ananı avradını. Dur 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 dur. Allah rızası için.
Ya abi sürme.
Tamam ilerle. Biner zaten biliyorum ben Ali'yi. Ali Baba Piro.
Bunu niye satmadınız?
Oğlum. O kanka dur dur dur. Dur. Kanka ben bunu hayatta kaçıramam. Sikimde değil.
Oğlum dursana.
Ka iki tane kurtlak ölmüş haberiniz bile yok.
Şuraya koydum. Ha?
İki tane kurtlak elli dolarlık.
Buraya. Oğlum elli dolar etmiyor ki.
elli dolar. elli dolar etmezse ne veriyorsun lan?
Kurt mu?
Yok vermiyormuş.
yirmi.
Hayatta olanı veriyormuş. Pardon.
Ne oldu?
<clears throat> Ne? Ya ne, ne oluyor ya? Aa. Kanka biraz kötü şeyler kokuyor.
Gerizekalı mısın?
Did you smell it? Biraz saçma bir şeyler kokuyor sanki ya.
Ben çoğu almadan gideceğim he.
<laughs> Tamam tamam.
Adam boş yere beş saatimizi aldı.
Kanka ama şimdi kırk do kırk dolar aldım. Dolar aldım. Gerekliydi.
O sadece yakılıyor.
Kurtlak! Yakılıyor. Kadir bek.
Hadi gidiyoruz.
Bakayım. Bir tane zombiyi yakalım. Ya. Hadi kaptan. Bakayım. Dur derim ben. Dur derim ben, sen sıkıntı etme. Sen sağ tarafa bak. Skibidi tuvaleti, sen sağ tarafa bak. Aa gel.
Tamam git git.
Gel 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 tam. Yan, yanık ev var.
Kanka! Durmalı mıyız? Kanka arkada şey, kanka dur dur dur. Kanka arkada atlı şeyler var. Kovboylar gelir mi?
Onlar iyi para ediyor.
Biliyorum ama şerife satarsak yüz elli dolar falandır diye hatırlıyorum. Alırsın. Kurtar kurtar kurtar. Alırsın alırsın helal. Ka bekle ben şey yapacağım. Ka ben ölüleri yapıştıracağım. Ölü, ölüleri yapıştıracağım dur. Bir tane ölüyü yak. Bir tanesini al. İlerle. Ben sana söyleyeceğim. Ka sabah sabah akşam olmasa iyi. Ka kovboylar var, kovboylar var.
Sıkarım ben onları.
Oğlum bunlar kolsuz.
Ya sen olsan sıkardın sanki. Lan iktirdi beni.
Mal, mal kanka, mal kanka. Bırak dur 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 kanka dur dur dur. Dur dur. Dur oğlum.
Beyler yirmi dakika sonra ateşleyip.
Tamam sus.
Tam ilerle.
Ben de. Köyde duralım mı?
Hayır kanka içimizden geçerler. Bir de bende kürek yok, sende de e, kürekle bir sürü zombiyi alt edemeyiz.
Ben sana küreğimi veririm.
Silahımız olsa hadi neyse. Bir de akşam oldu.
Bende var. Bende var.
Bir de akşam oldu.
Tam gece sıkalım.
Arkadan kurtlak da gebertsin mi seni? Kanka acilen hızlı gitmemiz gerekiyor. Hızlı. Full gücüne bas. Hiçbir şey olmayacak merak etme. Yakıtımız var. Sadece bize şey lazım. yirmi bine varman. Sadece yirmi bine varman gerekiyor bizim için. yirmi bine ya, vardık bu arada. Vardık mı? Ya, vardık ya. Varmasak da zaten birkaç tane zombi atarız. Zaten akşam ya bayağı bir gelir. Kurtlak mı bu? Kurtlak evet.
Gitti.
Yetiştik ya yetiştik yani yetiştik. Kanka toplu yerde duralım. Toplu yerde durun.
Dur.
Dur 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 dur. Kanka gel buraya. Buraya dur. Buraya durun. Gel gelin buraya durun. Bak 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 bak. Ölüyor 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 ölüyor. Ölüyor. Öldü. Kanka ben alayım ben alayım. Para. Mal ya. Şu para bende birikecekti.
Kardeşim bunlar bir.
Hayır kanka, parayı bölüşmemiz gerekiyor. Kanka gelin gelin.
O sırada sıkıntı time.
Ayrılmayın. Beyler ayrılmayın. Bak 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 bak. Hoppa bende.
Ben size bir sürü kömür koydum buraya.
Bayağı kömür al, bayağı iyi işe yarar.
Üç tane var zaten.
Beyler sabah.
Kanka bu arada benim yakaladığım benimdir.
Beyler kömür ve
Kanka beni bir bekleyin, ben bir şey yapacağım.
Ya oğlum senin
Bekleyeceksin tabi.
beyler bunu böyle sak.
Allah'ım yarabbim ya.
Oğlum sen nereye gidiyorsun?
Kanka turluyorum böyle kurtlar falan var mı diye.
Ya kurt önemli değil.
Kurt önemli değil. Hı.
Bero videoya devam edelim.
Diyorum tabi.
Ali dur.
Bak. Dur. Al işte kanka, ben bir daha oynamayacağım Ali ile ya.
Durdum kardeşim.
Ali Bey, Ali Bey.
Ka iki dakika bekle ya. İki tane bir şey satacağım zaten ya. Zaten silahım yok, bir şey yapamıyorum. Bak. Emo dur kanka ya lütfen.
Hadi yanlışlıkla oldu, pardon.
Kanka bir tane bandaj, bir tane de şey alayım. Eee kömür tam olsun.
Arkadaşlar bu arada da böyle agalarla ekip
Ben, ben şey yapalım ben kanka kömürü full deme, ben üç tane bandaj alayım tamam mı?
bir sürü
Herkeste bir tane olsun.
arkadaşlar ekipte başka bir kanala abone olun, video
Tamam. Ali nerede kanka, Ali nerede?
ne biber
Gittim.
biliyorum ki.
Tamam kanka sen ilerle, Ali'yi görünce dururuz. Al kanka bandajın. Bandajın bandajın.
Bir tane ev var ya orada işte.
Bandaj al.
Kanka bana kim basacak?
He?
Bana kim basacak bandajı?
Kanka bak. Ölürsen kanka, ölürsen mesela kanka ben mesela herkes kullandı sadece sende kaldı. Ölürsen düşüyor.
Ha, basıyorum.
Kanka öndeki yerde misin?
Evet.
Bütün parayı harcadım oğlum. Kömür de alabilirdim ama gittim. Şu öndeki evde aynen. Ganimetleri topladın mı? Yoksa gelelim mi?
Evet topladım.
Ha dikkat et, sana girmeyelim.
Dur.
Gel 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 gel.
Kanka arkamızda böyle kovboy falan sürüsü olursa vururum, ben silah aldım. Benim küreğim yok ya, saldıramıyorum.
Oğlum ben de
Kanka dur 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 kanka dur kanka dur kanka dur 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 dur.
var var.
Dur dur dur.
Gel.
Ha dur saldırma, sen saldırma kanka, ölürüz. Ölürüz kanka, bunlar çok sıkıntılı. Ha, öldü.
Basıyorum.
Ata, at hallet, at hallet.
Götür hadi.
Ana orada.
Tamam.
Atlas sürülüyor lan.
Tamam kanka atı da at öldü ama o çok sıkıntı. Satarız ya da kanka gel sana şey bandaj atayım dur.
Yok.
Gel gel.
Kanka ölüleri kanka ölüler kalsa kanka ölüleri bölüşürüz. Ali kanka ölüler sende olsun kanka, ölüler sende olsun, para sende ya. En yüksek para sende, en fazla para sende olsun. Ortak karar alalım ama. Bu öldü kanka, yak bunu.
Bu kalsın.
Tamam büyüsün.
Bunu al, bunu al, bunu al. Şşt, al bunu Ali, Ali al bunu. Ee, bandaj al, al kanka.
Bende var.
Al, he. Tamam ilerle.
Yok beyler.
Sen kaynatladın değil mi? Heh.
Basıyor.
Evet evet.
Dur bakayım, tam realiyim.
Kanka kovboy görürsek al alalım. Kanka dalabiliriz bence. Şeylerimiz var. Eşyalarımız var. Alalım bence.
Benim mermi yok ki.
Ama ben
Bilmem, deneyelim.
Deneyelim kanka. Zaten şey akşam oldu hem koşarız. Kanka kürekle dal.
Ben Şerif'e gidiyorum.
Kanka kürek. Kanka arkanda. Kanka kürekle dalsaydın keşke. Hadi bunu al.
Şerif'te mermi çıkar, ben oraya gittim.
Kanka biz iç tarafları halledelim. Kanka yardım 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 yardım. Alırsın alırsın alırsın. Yardım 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 yardım. Öldür öldür. Kanka öldür, canı yok.
Ben bandajı kendime bakıyorum. Canım az.
Öldür öldür. Al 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 al. Kanka gel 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 kanka gel gel kanka.
Gece oldu. Sürün.
Dolunay bir de.
Sürün sürün, ben Şerif'teyim.
Kanka dolunay.
Sürün.
Dolunay kanka.
Ali ta orada, Ali orada.
Kanka kanka şu an ilerlememiz gerekiyor yani durmayacağız. Kanka koş koş Ali al Ali al.
Şerif'e giremedim. Ben öldüm. Ben öldüm. Öldüm.
Nasıl?
Ben öldüm.
Tutur tutarız tutarız tutarız. Kanka. Kurtak var mı orada? Kurtak mı var? Kanka bekle, dur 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 kanka dur. Kanka dur kanka dur.
Devre hepsi geldi.
Öldüm.
Öldüm.
Kanka sen kanka sen kanka sen ilerlemeye çalış, tamam mı? Sen geri dönersin. Tamam mı?
Tamam.
Bandaj desem bende var. Zaten sende de var. İkimize basarsın kurtuluruz.
Ben
Ben de öldüm.
Allah kahretsin. O zaman arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Ee, görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.